Konut satış ve kiralama bedellerinde depremin ardından ciddi artışlar yaşanıyor. Hükümet konu hakkında bir dizi önlem aldı. Sektör temsilcileri de vergi ve tavan fiyat konusunda düzenlemeler yapılmasını talep ediyor.
Depremzedeler birikimlerini enkazın altında bıraktı. Yeni bir yaşam kurmak için farklı illere göç etmeye başladı. Bu durumu fırsat bilen bazı ev sahibi ve emlakçılar satış ve kira bedellerinde fahiş artışa gitti.
Kiralama sözleşmeleriniz falan var mı? Birkaç tane örnek verebilir miyiz?
Hazine ve Maliye Bakanlığı fahiş artışlar için denetimlerini sürdürüyor. Adalet Bakanlığı da fahiş kira artışı uygulayanlara karşı hapis cezası öngören çalışma yapıldığını duyurdu. Bazı şehirlerde Cumhuriyet Başsavcılıkları fahiş artışların tespit edilmesi üzerine soruşturma başlattı. Sektör temsilcilerinin de konunun çözümüne yönelik bazı önerileri var. Bunların başında da konutun yatırım aracı olmaktan çıkarılması geliyor.
İkinci, üçüncü ellerden vergi alınması konusunda duyuyorum. Ben de olabilir diye düşünsem de her iki taraf için de denge olan bir unsurla çözülmesi lazım bunun.
Değerleme uzmanlarının belirleyeceği tavan fiyat uygulaması da gündemde.
Gayrimenkul değerleme uzmanları Türkiye'de 5800 civarında şu anda. Onların belirlediği değerlerle evin kiralanması, yani tavan fiyat konulması, bütün kiralamaların istisnasız e-devlet üzerinden yapılması, böylece maliyenin de bunu takip edebilmesi, fırsatçıların oluşmaması gerekiyor.